Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere niyet alarak geldim yıldızname ile arkadaşlar. Duru görü hislerim, öngörülerimle yorumlar yapacağım. Olumluları lütfen kabul edin, olumsuzları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Sizleri çok seviyorum. Verdiğiniz destekler için ayrıca teşekkür ediyorum. Bana teşekkür olarak hediye gönderen izleyenlerimin de ayrıca kesesine bereket. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki kanalımdasınız. Her gün düzenli olarak videolarımı atıyorum. Zil sesini açarsanız videolarımı her gün takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Videolarımı izlerken şimdi biraz bu işleri genelde veya realde paraya döken kişiler olduğu için ya da böyle uygulamaların genelinde böyle ücretli olduğu için belki korkabilirsiniz, kanala abone olmak istemeyebilirsiniz, zil bildirim seslerini açmak istemeyebilirsiniz. Hepsi ücretsiz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepinizi çok seviyorum. Şimdi yapmanız gereken tek şey niyetime dahil olmanız. Hatta söylemlerimi içinizden de tekrarlayabilirsiniz. Ya da onun dahilinde kendinize aitse kendinize dinleyebilirsiniz, niyet edebilirsiniz. Farklı niyeti dahil edebilirsiniz. Eğer farklı bir kişi için dinliyorsanız o kişinin annesinin ismini zikrederek bu falı dinlemeniz yeterli arkadaşlar. Niyete dahil olmuş oluyorsunuz. Yani mesaj olarak yazmayın anne ismini. Çünkü ben hatta böyle kişiye özel fal bakımlarını internet üzerinden gerçekleştirmiyorum. Çünkü anne ismi olur, yaş olur, doğum tarihi olur. Bunlar böyle artık böyle günümüzde çok ciddi sıkıntılar yarattığı için ben bu vebale girmek istemiyorum arkadaşlar. Burada kesinlikle ama kesinlikle şirk koşmuyorum. Bunu da belirteyim. Her şeyi Rabbim bilir. Benim yaptığım burada nacizane tek şey duru hislerim ve kitabımızdan yola çıkarak oradaki sayfaları yorumluyorum arkadaşlar. Olumluları elimden geldiğince yorumluyorum. Sizi demoralize etmeden. Nacizane yorumlarım bunlar. Tabii sizler de yorum olarak bana destek verebilirsiniz. Videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz dua olabilir arkadaşlar. İstediğiniz esma olabilir. İstediğiniz vefk olabilir. Bunları videonun altına yazarsanız arkadaşlar ben zaten bu tür istekleri olan kişileri geri çevirmiyorum, yazıyorum. Ya da böyle toplulukta paylaşıyorum. Oradan screen yapıp cüzdanınıza taşıyabilirsiniz. Hanenizde taşıyabilirsiniz. Çok fazla uzattığımın farkındayım. Kısacası böyle bir Egeli olmanın avantajlarını kullanıyorum. Çok konuşuyoruz. Bunu biliyorum. Çok konuşmayı da çok seviyoruz.
Bu da belki bir dezavantaj olabilir ama bunu da ayrıca belirtmek istedim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hadi bakalım. Bugünkü niyetimiz neler diyor? Arkadaşlar biri size sessiz sedasız da olsa belki sesli gümbür gümbür de olabilir. Kırılmış ikili bir tarih veriyor. 2 gün öncesi, 2 hafta öncesi ya da 2 gün öncesi ya da ayın böyle ikisi de olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Konuşsanız bütün her şey çözülecek gibi duruyor. Konuşun. Yani siz de kendinizi geriye çekmeyin. Siz de gurur yapmayın. Eğer konuşulması gereken bir durum varsa o da konuşsun. Dinlemeyi ilk böyle ana karakter olarak belirleyebilirsiniz. Dinledikçe sorunların çözüleceğini sizlere belirtmek isterim. Aslında bir yanlış anlaşılma var. İstenilmeden söylenen sözler var. Tabii olayın boyutu biraz değişmiş ve farklılaşmış. Şimdi siz değerli izleyenlerim, şunu da belirtmek istiyorum. Biraz problem, biraz sıkıntı, biraz kaygı, biraz endişeyi bu aralar çok fazla çalıştırmışsınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Yolunuzda iki kişi ya da en fazla üç kişi böyle bir engel olmaya çalışıyor. Düşünceleri, hayata bakış açıları size hiçbir şekilde uyum sağlamıyor. Çok geriden geliyor olabilir ya da çok ileriden gidiyor olabilir. Ya da siz o tür yeniliklere, o tür düşünceye açık bir kültürde de büyümemiş olabilirsiniz. Size böyle ters düşen 3 kişi var. Hiçbir şekilde anlaşamıyorsunuz ve uzlaşamıyorsunuz. Yani 7'sinde neyse 70'inde de böyle gidecek gibi gözüküyor. Yapmanız gereken tek şey kendinizi geri çekmeniz, sessiz de kalmanız. Hanımefendiliğinizi ve beyefendiliğinizi asla ama asla bozmayın. Hafif böyle evle alakalı değişiklikler yapmışsınız ama ufak ufak sıkıntılar olmuş olabilir. Hem maddi hem manevi biraz canınız da sıkılmış olabilir. Diyelim ki böyle bir şeyle başlamışsınızdır ama farklı bir masraf da çıkmış olabilir. Sanki Eylül ayında istenilmeyen çok fazla masraf çıkmış arkadaşlar. Yani beklenilmeyen, hesapta olmayan harcamalar olmuş. Ekim ayında biraz bunun böyle sıkıntılarını yaşayacaksınız. Biraz belki kemerleri sıkabilirsiniz. Belki yapmak istediğiniz şeyler var ama bunları da bu sebepten dolayı öteleyebilirsiniz. Yani ben ev tadilat dedim ama belki başka bir harcama olabilir. Ev harcamasıdır ya da ne bileyim araba harcamasıdır ya da yaptığınız, yaşadığınız gezme, tozma, tadilatla bağlantılıdır. Diyelim ki ben bu işi 5000'e çözerim diye başlamışsınızdır. Ama o olayın arkasına aldığınızda bir 10-15 bin bırakmışsınızdır gibi gibi. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum. Hanenizi, eşyanız, özellikle oturma grubunuz kahverengi ise arkadaşlar, o kahverengi olan eşyalarınızı lütfen ama lütfen sirkeli suyla Silin. Buradan kahverengi kelimesi geçiyor. Temizlenmesi gerektiğini söylüyor. İstemediğiniz, belki bilmediğiniz bir obje sürülmüş olabilir. Üzerinde kalıntısı bırakılmış olabilir. Siz sandalye olabilir, masa olabilir, koltuk olabilir, sehpa olabilir, halı olabilir. Kahverengili olan ev eşyanızı temizlemeniz gerektiğini Yıldıznamemiz bize söylüyor. Şartlarını zorlayan bir kız çocuğu var arkadaşlar. Böyle 18 yaşını geçmemiş ama 0-18 yaş arası şartlarını zorlayan bir kız çocuğu var. Bayağı bir şartlarını zorluyor, sınırlarını zorluyor, sabrınızı zorluyor. Biraz böyle sizi zor süreçlerden geçirecek, psikolojikman böyle savaş açtıracak bir kız çocuğu görünüyor. Yapmanız gereken tek şey bu kız çocuğu arkadaşlar, eğer böyle 6 yaşın altındaysa bir şey diyemem ama 6'dan 7'ye geçiş olabilir. Şu an belki 15 olabilir, 18 olabilir, 10 olabilir, 9 olabilir. Pis bir suyun üzerinden gece vakti geçmiş olarak gözüküyor. Aslında konuşulduğunda, bakıldığında çok güzel, duruşu, tutumu, görüntüsü, fiziken de kafa yapısı olarak da böyle zehir gibi bir çocuk olabilir. Ama onu etkileyen kötü bir enerji var ve bu kötü enerji de arkadaşlar dar bir sokak olarak gözüküyor. Orada onun üzerinden geçilmiş bir pis su olarak burada böyle bir deyim var. Bunun üzerinden geçilmiş ve bu kız o kötü enerjiyi üzerine almış. Aslında size geçecekken, size sirayet edecekken o kız çocuğuna geçmiş arkadaşlar. Depresifliği, agresifliği, olaylara bakış tarzı hiçbir şekilde anlaşılamıyorsunuz. Hiçbir şekilde o kişi için iyi düşünemediğinizi düşünüyor. Geriden geldiğinizi düşünüyor. Onu anlamadığınızı düşünüyor. Aslında başarılı bir karakterdeyken başarısıyla değil de öfkesiyle, siniriyle, ses yükselmesiyle bilinen bir karaktere dönüşmüş olarak gözüküyor. Ne yapmamız gerekiyor Hanzade derseniz, eğer varsa böyle bir evladınız yorumlara var deyin. Ben de size ne yapmanız gerektiğini yazayım. Sadece var yazsanız yeterli arkadaşlar. Çok da deşifre etmeniz gerekmiyor evladınızı. Ben zaten böyle insanları çok deşifre edenleri karakter olarak sevmiyorum arkadaşlar. Özel, mahremiyet her zaman güzel olandır arkadaşlar. Her günün, gündüzün bile bir karanlığı vardır, bir sessizliği vardır. Lütfen siz de her şeyin örtüsü olun. Yani her şeyin bir karanlığı olun. Her şeyin bir sessizliği olun. Siz bu şekilde kazanacaksınız. Rabbime havale ettiğiniz, ilahi adalete bıraktığınız, gözyaşları akıttığınız Bir konu var. Bu çok güzel arkadaşlar, aslında tecelli olmuş ama siz çok fazla o olayın içinde olmayabilirsiniz. Şu an o hanenin içinde olamayabilirsiniz. O kişiye yakın olmayabilirsiniz. Ama o kişi bayağı bir adaletin tecellisinden böyle teker teker didik didik geçiyor arkadaşlar. Çok sıkıntılı süreçten geçiyor. Şöyle bir zaman geçtikten sonra diyeceksiniz ki o beni çok üzdü ve Rabbim de bunun adaletini sağladı diyeceksiniz. Belki böyle Rabbim şu an size göstermiyor da olabilir. Sevinmeyin, hani bu olayla böyle bir küçümsemeyin gibisinden. Ama o kadar güzel bir düzen kurmuş ki Rabbim sizi üzen, ağlatan, kimi Rabbime teslim ettiyseniz, ilahi adalete teslim ettiyseniz, hatta böyle Temmuz ayında arkadaşlar başlamış bu durum. Temmuz ayından itibaren, Temmuz'un 3'ünden itibaren çok güzel bir şekilde tecelli ediyor. Siz artık keyfinize bakın, sefanızı sürün. Siz zaten yeterince üzülmüşsünüz, ağlamışsınız, kırılmışsınız, ayrışmışsınız. Artık zaman sizin zamanınız, devir sizin deviriniz. Siz tahta oturmayı çok güzel bir şekilde hak ediyorsunuz. Rabbim böyle gönlünüze göre vermiş arkadaşlar ve bunu zamanında sizin enerjinizi sömüren insanlara harcamışsınız. Ama artık o devir bitti. Artık sizden faydalanma, nemalanma devri bitti. Siz gözünüzü açtınız. Çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Lütfen ama lütfen karşı tarafın lafına, o laf ebeliğine inanmayın. Siz zaten onu bir kere yaptınız. Onun doğrultusunda bayağı bir sıkıntılı süreçten geçtiniz. Ağladığınızda yanınızda yoktu. Üzüldüğünüzde yanınızda yoktu. Sıkıntı çektiğinizde yanınızda yoktu. Siz onun ağladığında, üzüldüğünde, sıkıntı çektiğinde hep yanındaydınız ve hep ondan gelen sıkıntıları kendi sıkıntınız gibi dert ettiniz, keder ettiniz, üzüldünüz. Ama bakıyorsunuz ki hiçbir şekilde bunu hak etmiyor. Hiçbir şekilde buna değmiyor. Yapmanız gereken tek şey yanınıza sevdiklerinizi alıp ilerlemeniz. Bu sizi güzel bir sürece girdiğinizi söylüyor zaten. Güzel bir süreçte Rabbimin izniyle sizin olacak. Kalbiniz çok güzel. Düşünceniz çok güzel. Belki bu zamana kadar hep böyle o kalbinizin dezavantajını yaşadınız ama belki öyle düşünüyorsunuz ama bunun bir de öteki dünyası var arkadaşlar.
Siz ne yaparsanız yapın, bunu kesin ve katı bir şekilde söylüyorum. Belki bu zamana kadar hep sıkıntılı bir süreçten geçtiniz. Ya bir anda böyle hayatınız diyelim ki barakadan bir villaya, şatoya çıkacak gibi bir şey değil. O barakanın içinde sevdiklerinizle huzurlu, gözyaşı dökmeden, üzülmeden, bereketiyle, bol yeme, içme, eğlenme dahilinde ilerleyeceksiniz. Zaten zamanla da o ne oldum delileri sizin o kapınıza gelecek, sizin ayaklarınıza gelecek. Pişman oldum, ben ettim, sen etme diyecek arkadaşlar. Bunun konti garantisini sizlere verebilirim. Çünkü çok güzel bir kalbiniz var. O kadar güzel bir kalbiniz var ki tertemiz diyor. Okyanusun mavilikleri diyor. Gökyüzünün temizliğinden bahsediyor. Bu da böyle her fala nail olmaz arkadaşlar. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa Rabbim böyle yoluna ışık, feragat etsin. Karşılarına hep iyi insanlar çıkarsın ve beni izleyenlerim bilir. Hayat felsefem iyilik iyidir arkadaşlar. İyilik ettiğiniz sürece siz ne kadar kötülük görürseniz görün, iyilik gelir sizi bulur arkadaşlar. İyilik neticede sahibinden çıktıysa sahibine geri döner. O sizin yaptığınız iyilik. Elle verin, elle döner arkadaşlar. Karşınızdaki kıymet bilmez, kadir bilmez ama yukarıdaki her şeyi duyan, gören Rabbime güvenin arkadaşlar. Artık böyle özellikle 98 doğumlular, 99 doğumlular böyle bir konuda böyle biraz isyan etmişsiniz ama yersiz arkadaşlar. Bu isyan konusunda da biraz böyle tövbelerinizi dile getirin. Çünkü çok güzel bir süreç var. Çok güzel böyle bir birikmiş bereketiniz var arkadaşlar. O diyelim ki şöyle bir nasıl anlatayım size? Şöyle bir küp olarak düşünün. O küpe yaklaşmışsınız. Vurduğunuz ilk hamlede o küpteki bütün zenginlik hanenize akacak. Sağlık, huzur, mutluluk, her neyi diliyorsanız bu falı izleyenlerim aldım kabul ettim deyip hatta böyle 8, 8, 8'de de yorumlarda mühürleyip böyle bir enerji zincirine dahil olabilirsiniz. Rabbim iyileri çıkarsın. Özellikle isminde H, A, T, N, F, K, U, Ü olabilir arkadaşlar. L var, E harfi var, İ harfi var arkadaşlar. Bir de K harfi ile M, N harfleri var. Çok şanslısınız arkadaşlar. Bu harfler sizlerde varsa isimde, soy isimde çok ama çok şanslısınız. Bir gün bu videonun üzerinden belki bir iki ay geçebilir, belki bir iki zaman geçebilir ama beni bulup bu yorumları bulup ya da o video, o an için o videomun altına yazacaksınız. Ben bunu hissediyorum arkadaşlar. Hislerimde hiçbir şekilde yanılmam. Beni buraya kadar dinleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerim, hepinizi çok seviyorum.
Aslında böyle hepinizle birebir tanışmak istiyorum ama yani nacizane internet ortamında ve ben biraz böyle internet özürlüsü olarak arkadaşlar elimden gelen budur. Hatta bir Instagram üzeri böyle bir iletişim kurmayı denedik ama şu an böyle şifrelerimi bile unuttum. Yani o kadar aktif kullanamayan birisiyim. 81'li olunca arkadaşlar ister istemez böyle biraz geriden gelebiliyoruz, affola. Ama tabii zamanla her şey oturabilir, her şey düzene girebilir. Zaman her şeyin ilacı her zamanki gibi. Benim de ilacım bu sanırım. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.